Hepinize yepyeni bir şey Bugün sizlerle birlikte Cybercraft'ta kaldığımız bölümden devam ediyoruz. En son böyle bir yerdeydik. Şu anda yukarı çıkmaya korkuyorum. Şöyle bir düzenek kuracağım o yüzden. Bir şey var mı? Orada bir creeper görüyorum. Korkmuyorum. Çıkabilirim. Evet. Sorunumuz var galiba. Ana. Oğlum ya, ben sürekli zombiler tarafından ölüyorum. Şöyle şuraya geçelim. İyi ki denizde zarar veren bir canlı yok. Oo, hayır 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 hayır, ölmek istemiyorum bir daha. Oğlum ben koordinatları açmam gerek benim, bir dakika. Hemen bir yere sığınıp koordinat ya oğlum hep niye videolarda Türkçeyi unutuyorum? Koordinat açmam gerek. Tamam. Söyledim artık. Böyle çıkalım şu Creeper. Evet. Oğlum ben neden hiçbir yer güvenli değil? Neyse, balık öldürmem gerek. Balık yiyeyim bari. O da et sonuçta. Evet. Yine bir cahil gördük. Suda yüzüyor. Hayır, hayır ya, yeter artık ya. Bir sal beni. Oğlum bakmasam oraya ölürdüm ya. Sabah oluyor yavaş yavaş. Ya zombicik, neden geliyorsun abi? Sorunun ne be? Gider misin lütfen hani please? Tamam, koyun var. Et yok. Tamam, sana bakalım. Oo, çok güzel lan burası. Tamam. Bir dakika. Tamam, iyi iyi. Beslenirim ben burada. Çok fazla yaratık yok. Hayvan var genelde. İyi, güzel, nice, perfect. Müslümanım ama domuz eti yemek zorundayım. Açlıktan ölemem. Ay sen nesin böyle be? Öldürmeyeceğim seni. Yaşasan. Tamam, güzel. Hayatta kalmayı başarıyoruz. Amacım ev yapmak olacak. Güzel beyaz bir ev yapmak istiyorum ama ilk önce benim bir crafting table falan yapmam gerek.
En son ölmüştük bildiğiniz gibi. Sorun yaşıyorduk. Allah tamam. Tamam. Şöyle iyice güzelce bir kazalım ağacımızı. Evet, ağacımızı kazdık. Şimdi odun yapalım ve crafting table. Tamam, güzel. İlk önce bir yatak yapmak istiyorum artık. Çok sorun yaşıyorum yeniden doğma. Gece değilmiş. Yağmur devam etmek zorunda ya. Neyse, sorun değil. Artık bir silahımız var. Atıyoruz böyle. Çok iyi lan. Tamam. Gördüğünüz gibi bir silah yaptım. Açıkçası o. Evet, şimdi kazma yapıp hemen genişlemek istiyorum. Şöyle kıralım seni. Güzel. Yatak kalsın. Oh. Hemen şuraya gitmek istiyorum. Oradan maden yapacağım ve çok güzel bir ortam. Bayıldım. Gördüğünüz gibi. Wow. Neyse, ocağım var mı yok. Ocak yapalım bir tane. İkinci bölümdeyiz bu arada. Şöyle. Bir tane aldık orada zaten. Tamam, iyi, güzel. Nice, perfect. Şöyle bir güzel güzel. Bir tane de balta yapalım. Çok güzel olacak. Tamam. Tam. Neyse tam yetiyor. Şu anda tek korkum yaratıklar yani. Gelebilirler. Tamam, iyi. Şöyle kalsın. Hatta yok, kalmasın. Belki bile kullanırım. Bu kalsın, yemek yeriz. Bundan böyle koyalım. Onu sonra kullanırız. Yok, okumuz pek yok. Hatta şöyle koyalım. Bunu kullanacağım. Çünkü bunun canı az. Bu bitsin.
Tam aldık mı? Almışız. Şöyle madene inmek istiyorum ilk önce. Belki ev şimdi yapamayız ama maden bulmuşken maden yapalım. Genişleyelim bir. Taş eşyalarla durmayalım. Şöyle. Tamam, güzel. O ne lan? Altın. Tamam, blok işe yarıyor. Evet, sorun yaşayacağız gibi. Evet. Öldük. Evet, ikinci ölümümüz oldu. Neyse, sorun değil benim için, yine yaparım. Hiç sorun değil. Kasılırız. Değil mi? Burada mı düştüm ben? Lütfen burada düşmüş olayım. Başka bir maden olmasın lütfen. Hadi şansıma güveniyorum. Hadi kendime güveniyorum abi. Burada düşmüş olayım ya. Bakacağım, madeni arayacağım. Eşyalarımı bulacağım. Pek burada düşmüş gibi gözükmüyorum ama kader. <sighs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Madene girmemeliydim. Ama yine de arayacağım. Eşyaları. Belki bir şey, belki bir şans bulurum belki. Bu ne lan? Şurada değişik değişik madenler var. Bakalım şöyle. Kasarız bu arada yeniden. Ben ölmek istiyorum, ölelim. Kasıp geliyorum. Bu arada envanteri koru açacağım artık. Envanteri koru gerekli bir şey çünkü. Evet, envanteri koru. Tamam. Artık envanterim gitmeyecek. Güzel. Ben kasıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Biraz yaratık öldürdüm falan. Kasıldım. Sorun yaşıyoruz. Oh, hayır. Neyse, sorun değil, eşyalarım duruyor. Ne oluyor lan? Heh. Yatalım. Evet arkadaşlar, sabah olsun bu. Oldu, güzel. Koyun falan. Oha, ne oluyor lan? <laughs> İç içe girmiş koyunlar. Şöyle. Ha, beleş alalım. Ha, neden bu kadar vurdu? Neden az vuruyor lan bu? Bana ne? Kaç vuruyorsa vuruyor. Evet, şöyle takalım bunları. Beleş sonuçta. Aa, oğlum kafam Adal'a benzedi lan. Adal'ın karakteri var ya. Bakın hatta. Var ya, çok benziyor lan kafam Adal'ın. Neyse. Şöyle keselim.
Tavuk. Son bir tane daha keseceğim. Bu da son artık. Bir daha kesmeyeceğim. Yeter bu kadar hayvan öldürdüm. Şimdi ev yapmak istiyorum. Bana odun lazım. Şöyle. Benim niye crafting table'ım yok lan? Neyse yapalım. Madende kalmış crafting table'ım. Bana çok fazla odun gerekir diye düşünüyorum. Ama ilk önce bence evi ikinci bölümde yapalım. Bir demir set olamadık. Yani yünle işim yok. Yatağım var. O yüzden yünü aşağıya inmek amacıyla kullanacağım. Yüne düşünce sonuçta canımız azalmıyor çok. Yani yüksekten düşersek pek biraz azalır. Hayır ya. Oğlum kasıyor bir de, sinirim o kadar bozuk ki. Aha. Dur, buldum maden, buldum maden, buldum. Aha. Burada da buldum, dur. Ama şurayı bir şöyle kapatalım. Ne olur ne olmaz. Evet, hadi kır şunu. Plazmaydı galiba adı. Tabii ki de normal demir olarak çıkmıyor. Olsun. Şöyle yükseğe çıkalım ki bize saldıramasınlar. Ve şuradaki plazma orada alalım. Kıralım. Kırdık. Güzel. Daha var mı plazma ore? Yok. Tamam. Ben neden tahta kullanıyorum lan? O lazım bana. Of ya, bak. Bana saldırıyor. Sen kusura bakma ama seninle uğraşamayacağım. İşim var burada. Şöyle bakalım bir. Tehlikeye gireceğim. Öldüm. Neyse. Sorun değil. Arkadaşlar benim tek amacım şu anda demir set olmak. Bir videodaki amaç demir set olmak olsun. Bence. Allah, <laughs> ne oluyor lan? Ayağım bir anda çarptı da.
Tamam. İyi zırh beni koruyor en azından. Az olsa da. Çok can götürmüyor bazı şeyler. Normalde canım yarıya mı neymişti? Evet. Tam öldü. Tamam. Altın kask çıkardı, seviyoruz. Bu altın kaskı, bu ne? İşte altın daha iyi. Aha demir ve plazma var. Kazalım şöyle plazma orları. Oha çok var lan. Bu arada ben zırhını falan da yapacağım ha öyle. Bir kılıç iki kazma ile olmuyor işler arkadaşlar. Güzel güzel. Şöyle kazalım. Tamam. Bence oluruz diye düşünüyorum demir set. Karanlık ama siz göremiyorsunuz galiba. İnşallah görüyorsunuzdur. Göremiyorsanız da telefonunuzun parlaklığını full yapabilirsiniz. Mantıklı olur. Böyle. Gidelim arkadaşlar. Evet. Kazalım. Pickaxe'le. Rock pickaxe. Aklıma durak pickaxe geldi. Ne alaka bilmiyorum. Neyse. Benzetme olduğu için. Evet, benim ocağım yok hala. O yüzden bir ocak güzel olurdu. Şöyle pişirelim. Hatta hızlı olması için bir tane daha ocak yapacağım. Şöyle yarısını alalım bir. Bunu da yarısını buraya. Güzel. Tamam. Güzel olacak. Bekleyeceğiz. Sizle beraber bekleyeceğim. Hatta şurada da demir varmış. Görmemişiz onları. Alalım bunları da. Demir demirdir. Ananı Ya oğlum yapma bak, zaten yeni öldüm. Yine ölmek istemiyorum.
Ana ya oğlum, ne ara geldin lan oraya? Oğlum oyuncu musun sen? Bakışa bak. Gece oldu galiba. Yaratıklar çoğalmaya başladı. Korkuyorum. Of, gece de değilmiş. Korkuyorum lan ben. Of. Tam maden yapıyoruz geliyor ya. Şerefsiz. Bir izin vermedin maden yapmamıza. Öleceğim zaten şimdi. Ay yine mi ya? Yine bir tane var. Ne istiyorsun benden? Ah! Gelme. Ne olur ne olmaz blok alalım ha. Deli bunlar. Ölürüz mü ölürüz. Bir de sorun çıkar. Evet, dediğim gibi oldu da zaten. Alalım ingotları. Ingot mu? Ingot. Güzel. Ne bakıyorum lan? Tamam. Hemen kılıç yapmak istiyorum be. Allah. Tamam, güzel kazma da yaptık, iyi. Bir tane balta. Tamam. Sıra zırha geldi. Tamam. Bir tane kaldı zaten. Tamam, demir zırhımız da oldu. Set yapmaya gerek yok illa. Zırh, ay bir tane zırh da yeter. Bir baktı sonra saldırdı. Neden bilmiyorum. Neyse. Tamam. Yok lan, daha fazla varmış oğlum. Tamam. O zaman şöyle bir güzel bir bundan yapalım. Bundan olsun. Da kalsın öyle. Ne olur ne olmaz. Bir de kürek yapalım. Elimizde olmasın. <laughs> Neyse. Şöyle ok, şöyle öldürmek istiyorum seni. Öldü. Güzel.
Değer mi lan? Son deneyiş. Olmadı, değmedi tam. Evet. Neyse. Bizden de bu kadar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.